Hilal, mutfağına ulaşmak için epey çaba sarf ettim.
Evet, mutfağım biraz büyük olduğu için kusura bakmayın, yordum sizleri.
Estağfurullah da bilsem araba falan tutardım. Gerçekten çok büyük.
<laughs> Evet, biraz büyük mutfağım. Genel olarak evim de büyük.
Mutfağın büyük olması eminim her kadının hayalidir ama salona git gel yapmak biraz zor olmuyor mu?
Biraz zor oluyor aslında. Yalan söyleyemeyeceğim. Mutfakla salon arasında gidip gelmekte biraz zorlanıyorum.
Evinin metrekaresini biliyor musun?
Evim iki yüz metrekare. Mutfağımda ben diyeyim yetmiş, siz deyin seksen metrekare.
İstanbul'da evler senin mutfağın kadar neredeyse. Sohbete daldık, sunumu unuttuk. Bize sunumunu anlatır mısın?
Ben arkadaşlarıma Türk kahvesi yapıyorum. kırk yıl hatırımız olsun diye. Yanında da Bursa'mızın meşhur Bağdat hurma tatlısından vereceğim. Çikolatalı kaplı olanından. Masamda da sadesini göreceğiz.
Bursa'da kestane şekerini çok gördük ama Bağdat hurma tatlısını ilk kez duyuyoruz. Bize biraz bahseder misin?
Bu bizim Bursa'mızın meşhur hurma, Bağdat hurma tatlısı. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri üretilen bir tatlı. Sadece Bursa'da üretimi var. Başka hiçbir yerde üretimi yok.
Peki şu renkli güller yapay mı yoksa gerçek mi?
Gerçek güller dondurulmuş gül olarak geçiyor. Normal gerçek gülleri şokluyorlar, donduruyorlar ve o şekilde tazeliğini koruyor. Hiç solmuyor. Buzdolabında saklıyorum.
Gülleri sen mi şokladın peki?
Hayır, güllerimi satın aldım. Bu şekilde satılıyor renk renk. Bunlar, e, gerçek güllerin şoklanmış olarak oluyor ve buzdolabında sakladığımızda hiçbir şekilde sorun olmuyor.
Her misafirin için ayrı bir renk düşündün sanırım.
Evet, her renk bir geline gidecek. Rengarenk olmayı seviyorum. Genel hayatımda da bütün her şeyim rengarenktir. O yüzden sunumumu da rengarenk tutmak istedim.
Bu hafta kahve yanı bardakların uzun olması epey konuşuldu. Sen bu bardakları kullanırken çekinmedin mi?
Yo, hayır, hiç çekinmedim. Çünkü diğer arkadaşlarımızdaki bardaklar ayaklı bardak oldukları için tepsiyi taşırken zorlanma açısından daha yüksekti. Ama benim normal bardak olduğu için çok da zorlanmıyorum.
Bu arada bardakları yarısına kadar mı doldurdun?
Evet, yarısına kadar doldurdum. Çünkü bu norm çok büyük bir milim olduğu için kahvenin yanında çok bunalmasınlar istedim.
Bana sorarsan gelinler e o zaman ona göre bardak kullansaydın diyecekler.
Evet, olabilir ama ben böyle tercih ediyorum. Bu şekilde ikram etmek istedim.
Bardaktaki ne peki?
İçindeki de narlı soda.
Sunumun hazır olduğuna göre ben şimdiden yola çıkayım. Salona anca giderim.
Görüşürüz.
Hemen sunumlarımıza geçelim de evi gezmeye başlayalım.
Hanımlar, sunumlarım hazır. Yorumlarınızı bekliyorum.
Şöyle bakıyorum, sadece bu far bardağı fazla buldum. Bunun yerine daha zarif bir şey olabilirdi.
Hı hı.
Ee, güllerin çok güzel. Başlı başına e, güllerin yani. Bardağın daha farklı olmalıydı. Zaten peçetende de kırmızılık var. Ee, ikramını da çok beğendim.
Afiyet olsun.
Birazdan yiyeceğim. <laughs>
Afiyet olsun şimdiden.
Sunumunu genel anlamda ben çok beğendim. Yani bu kadar ağır sunum normalde hiç tarzım değil ama e, hani başkalarında gördüğümde çok çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Hele bu gülleri çok seviyorum. Tek söyleyeceğim şey e, evet normalde buranın hakkı kesme cam olan renkli bardaklardır.
Evet.
Çok doğru bir seçim. Sadece bunlar biraz hani su bardağı gibi büyük ya, bunların daha küçük, ince ve uzunları var.
Hı hı. Evet.
Yani bu biraz buraya fazla büyük gelmiş bence. Ama normal şartlarda mantık olarak çok doğru bir tercih olmuş.
Evet.
Renk olarak da çok güzel. Hepimizin bardakları birbiriyle takım, gülleri takım. Ben çok beğendim, o yüzden ellerine sağlık.
Evet.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Rica ederim. Afiyet olsun şimdiden. Evet.
Ee, tane yok değil mi?
Yok, hayır.
Bence var gibi ya.
<laughs> Göremiyorum pek.
Ben bu ben bugün ileride de göreceksin. Senin için çok dikkat ettim. Taneli şeyler koymadım.
Teşekkür ediyorum.
Artık varsa da
Hanımlar görüyor musunuz? Misafirperverlik budur bence.
Teşekkür ederiz Hilal'cim.
Hiç karşı falan
Rica ederim.
Ee,
Sen de
çıkmadı.
Meleği,
yorulma diye.
evet, biz de yorulmayalım bir şey daha.
Meleği büyük bir yükten kurtardın.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet.
Sadece neden e, yarım? Sunum açısından kötü durmuş yoksa ya- yeterli oluyor mu?
Bardaklarım biraz evet ya bardaklarım zaten renkli olduğu için içi çok aşırı derecede çok göze batmıyor. Çok da gelmesin diye yarım koydum. Ama eğer istersen tamamlarım tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Ben Kübra ile aynı fikirdeyim. Ben sunumunu beğendim. Genel olarak çok şık bir sunum.
Afiyet olsun.
Çok ağır bir sunum ama gerçekten hadi bu kadar uzun olacaksa bile bunun daha dar böyle olanları var.
Hı hı.
Hani kahve yanı için olanlar.
Hı hı. Evet biliyorum. Sonradan görmüştüm onları.
Bunlar bayağı hani büyük su bardağı artık.
Su bardağı gibi. Evet.
Evet.
Meşrubat bardağı
Evet.
Meşrubat.
bunlar.
Evet.
Bakıyorum çiçekler inşallah gerçektir.
Aynen.
Evet gerçek.
Bitirmemiştim ama <laughs> Seher dayanamıyor yorum
Evet.
Evet.
yapmak için.
Evet.
Ee, ya genel olarak ellerine sağlık. Ben beğendim. İşte sadece bardaklarında biraz değişiklik olabilirdi.
Teşekkür ederim.
Hilal'cim ben de genel olarak e, sunumunu çok beğendim. Arkadaşlarıma katılıyorum.
Afiyet olsun.
E, gayet güzel ya. Ben bir yorum yapmak istemiyorum daha fazla.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güllerin gerçekmiş gerçekten.
Evet gerçek.
Yapay olsaydı evet.
Dondurulmuş gül.
Aa,
Evet dondurulmuş gül olarak geçiyor.
Bunlar hiç bozulmadan böyle hep duruyorlar değil mi?
Şoklanmış gül. Evet sadece buzdolabında saklamamız gerekiyor. Onun dışında hiçbir şey olmuyor.
Ha.
Dışarıda sakladığımızda soluyorlar. Rengi gidiyor.
nasıl yani? E, nasıl yapıyorlar anlamadım. Boya, boyuyorlar. al-
Evet bunlar güller boyanıyor.
Boyandıktan sonra da şo- tabii tekniğini çok bilmiyorum ama şoklama yapılıyor. Dondurulmuş gül olarak satılıyor. Buzdolabında saklamamızı söylediler. Gerçekten de dışarıda birkaç kere denk geldim, kaldığında direkt solma yapıyor.
Bayağı da iyi boyamışlar gerçekten.
Bu güllerin fiyatı ne? Bunları ben çok görüyorum. E, merak ediyordum. Sana da gelmişken öğrenmiş olayım.
O güllerin fiyatı bin beş yüz T L.
Kaç adet var peki?
altı adet var. Peçetelerim de yine altılı. Peçetelerim de iki bin T L.
Ben artık e, tatlının tadına bakmak istiyorum. Neydi bunun adı?
Bağdat hurma tatlısı.
İçinde ne oluyor genellikle?
Şerbetli bir hamur tatlısı. Bursa'mızın meşhur tatlısı. Bu dışı çikolata kaplı olanı.
Seher ellerin çikolata
Tadı çok güzelmiş.
Yine yiyor ya.
olmasın.
Hep yiyor bu kız.
Hep yiyor. Şimdi elleri çikolata olacak.
Evet.
Bendeyken limon sıkıp
Evet, oldu bile.
Bekliyorum.
limon sıkıp peçete istemişti hatırlarsanız. Yine peçete isteyeceksin herhalde. Yalayacaksın ya da parmaklarını.
Ben yalamam. Ee, daha yemedim zaten.
Hı hı.
Bilirsin ki isterim. Ben istemesem olmaz.
Aynen.
E, ben de yemeden önce istemiştim.
Limonu da daha limonu da eline daha almadan peçete istemiştim benden.
Evet, bence de yemeden istemişti. Nasıl yiyeceğim? Şöyle mi böyle mi?
Geleneği bozma yani.
Şimdi tabii ki de isteyeceğim.
Burada da iste.
Ee, neden peçete yok?
Ben kaç günden beri zaten söylemiştim. Sunum tepsimin içine normal bir peçete koymam.
Çok saçma.
Koymayacağım da zaten. Ama eğer istersen tabii ki de getiririm.
Ama alabilir miyim? Çok iyi olur. Ellerim çikolata oldu. Ne yapacağım şimdi yani?
Bence de olması gerekiyordu.
Yani sen peçete koymamışsın, sen de çatal koymamışsın.
Bir şey söyleyeceğim. Normalde sofrada bunu böyle löp diye elinle mi yiyorsun? Normalde de çatalla yiyoruz ya, burada elini işlevini kullanabiliyorsun da ben de mi kullanamadın?
Senin Dubai tatlısı baklava şeklindeydi.
Hı. Evet.
Baklava olduğu için yani yanında bir ben zaten e, oradayken de yorumda çatal olmasa da e, peçete olmasını beklerdim dedim.
Üzeri çikolata kaplıydı, şerbeti de akmıyordu.
Herhangi bir olsaydı yine yorum yapmazdım. Çünkü e, herhangi bir vardı.
Geldim kızlar. Siz
Teşekkür ederim.
Ben istemiyorum.
ister misiniz kızlar?
Ben alabilirim ya.
Teşekkür ederim.
Tabii buyurun.
Biliyorsun şimdi yiyince elim çikolata olacak.
Evet.
E bu kaşıklık peçete.
Evet, kaşıklık peçete. Sonuçta sofrada da kaşıkları çıkarttıktan sonra, yemeği yedikten sonra elimizi ağzımızı siliyoruz ona. Başka bir şey yapmıyoruz.
E tamam. O zaman buna da çatal koysaydın içine, yanına koysaydın ben de bunu çatalla yerdim.
Çok güzel olurdu.
Elime almak istemiyorum mesela şimdi.
Çatalla yence, çatalla yenecek bir şey değil canım o.
Hayır, ben çatal batırıp yerdim. Yani kombin olarak getirseydin, şöyle koysaydın gayet güzel olurdu.
Yok. Burası sofra, burası sofra değil ama kahve sunum tepsim.
Bak rengi de uyuyor. O zaman o zaman sofra peçetesi, sofra peçetesi getirmeseydin.
Şu an elimde bu vardı, bunu getirdim. Arkadaşımızı beklememek adına.
Teşekkür ediyorum.
Bu kahve yanı bardaklarının fiyatı nedir?
Kahve yanı bardaklarımın altı tanesini iki bin beş yüz T L'ye aldım.
Tepsilerini merak ediyorum ben.
Tepsilerim altı tane tepsim bin T L'ye aldım.
Bence
Aa, çok uygun
Evet,
o uygun, evet.
almışsın.
onları indirime yakalamıştım.
Evet.
Çok çok uygun almışsın, evet.
Peki fincanlarını ne kadar aldın?
Fincanlarımın da altı tanesi altı bin T L.
Yani normalde bilmiyor olsam çok yüksek gelirdi ama evet bunlar çok...
Hı hı. Evet, özel yapım olarak olduğu için el oyması diye geçiyor.
Hanımlar, fiyatları sorduğunuza göre yorumlarınız bitti sanırım.
Evet.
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 O zaman hız kesmeden salon yorumlarına geçelim, olur mu?
Olur, geçelim.
Olur.
Geçelim.